E, Ali Şükrü Bey Trabzon Milletvekili yirmi bir yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde meclis kürsüsüne çıkıyor. Mustafa Kemal'e, İsmet Paşa'ya diyor ki siz hainsiniz. Siz diyor şehitlerimizin kanını sattınız. Biz size güvenmiyoruz. Siz bu devleti yıkıp toprakları işgalcilere vereceksiniz. Diyor, sizi Lozan'a göndermiyoruz diyor. Mustafa Kemal İsmet Paşa takımına. Ve hatta Mustafa Kemal üzerine yürüyor. Zannediyorum ağzını burnunu da kırıyor. Ve bir ay sonra Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey Çankaya'nın bahçesinde ölü, ölü bulundu. Gömülü bulundu. İşte Ali Şükrü Bey'le ilgili önergeyi onun için verdim. O bütün tarihin düğümünü çözecek olaydır. Ve iki gün sonra da birinci meclisine darbe yapılıyor. Millet Meclisi'ne darbe yapılıyor. Şehidimizin kanı da gidiyor. Askerimizin canı da gidiyor. Milletin meclisi de gidiyor. İşgalcilerle işbirliği yapan Mustafa Kemal meclisi yok ediyor. Bir taraftan İsmet Paşa da Lozan'a gidiyor. Lozan'da Lozan Konferansı'nı İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar sırayla başkanlık yapıyorlar. Bizim heyete de katiplik veriyorlar. Katiplik. Onlar söylüyor, bizim katip yazıyor. Onlar söylüyor, bizim katip yazıyor. Verilen toprağın listesi dört milyon kilometre kare. İsmet Paşa'nın imzaladığı toprak, verilen toprak. İngiliz'e, Fransız'a, İtalyan'a verilen toprak Türkiye'nin sekiz katı. Ve kalkıp geliyorlar. Mustafa Kemal Halk Partisi meclisini tayin ediyor. Bu tayin edilmiş meclis Lozan Antlaşması'nı onaylıyor. Lozan Antlaşması'nı millet onaylamamıştır. Millet Meclisi onaylamamıştır. Millet toprakları vermek için değil, kurtarmak için savaşıyordu. Millet devleti vermek için değil, kurtarmak için savaşıyordu. Millet Ankara köyünü başkent yapmak için değil, başkent İstanbul'u kurtarmak için savaşıyordu. Millet şeriatı için savaşıyordu, dini için, ırzı için, vatanı için savaşıyordu. Şimdi tabii kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Verdik kurtulduk. Devleti verdik kurtulduk. Başkenti verdik kurtulduk. Başkentlikten çıkarttık. Türkiye dahil olmak üzere Osmanlı topraklarının tamamı ipotek edilmiştir, ipotek. Ama diyeceksiniz ki efendim, o olmasaydı Yunanlılar, Yunan kim oluyor ki Osmanlı toprağı işgal edecek? Asıl işgalci İngiliz, Fransız, İtalyandır. Yunan mıdır işgalci? Yunanlılarla bizimkilerin yaptığı bir anlaşma var mı? Öğretmenlere soruyorum, var mı? Yok, çünkü işgalci Yunan değildi ki. Yunan, Ermeni, Rum işgalcilere köpeklik yapmak için geldi. O zaman Yunan'ın nüfusundan çok bizim askerimiz vardı. Londra'dan gelen İngilizler Kars'ta hayvancılık yapmak için gelmedi. Zaten gideceklerdi. Devleti yıktık, verdik, kurtulduk. Toprakları verdik, kurtulduk. Ve hilafetten kurtulduk. Onların patrikhanesi var, Vatikanı var. Müslümanları bir vücudun uzuvları gibi birleştiren siyasi kurum olan hilafetten kurtulduk, dağıttık. İslam dünyasının başını koparttık. Makedonya'yı verdik, kurtulduk. Arnavutluğu verdik, kurtulduk. Bosna Hersek'i verdik, kurtulduk. Sancak'ı verdik, kurtulduk. Batı Trakya'yı verdik, kurtulduk. Adaları verdik, kurtulduk. Irak'ı İngilizlere verdik, kurtulduk. Hicaz'ı İngilizlere verdik, kurtulduk. Lübnan'ı, Ürdün'ü Fransızlara verdik. Suriye'yi Fransızlara verdik, kurtulduk. Fas'ı, Cezayir, Tunus'u Fransızlara verdik, kurtulduk. Libya'yı İtalyanlara verip kurtulduk. Gördünüz mü kurtuluşu?
Ve değerli arkadaşlarım, işgalci düşmanın sembolü olan şapkayı silah zoruyla giydirip giymeyenin başını vurup sarıktan kurtulduk. Gördünüz mü kurtuluşu? Ve işgalci düşmanın yazısını silah zoruyla tatbik edip bin yıllık kültür, tarih, din, kitap, tecrübe birikiminden de kurtulduk. Ve işgalci düşmanın Haçlı kanununu medeni kanun diye Müslüman bir millete silah zoruyla tatbik edip İslam hukukundan da kurtulduk. Haçlı'nın ibadet günü olan pazarı silah zoruyla tatil yapıp cumadan da kurtulduk. Medreseden kurtulduk, mektepten kurtulduk, efendim ezandan kurtulduk, Kur'an'dan kurtulduk. Neyimiz varsa maddi, manevi, siyasi, dini, tarihi, coğrafi, kültürel neyimiz varsa hepsini İngiliz'e, Fransız'a, İtalyan'a peşkeş çektik ve kurtulduk. Verdik, kurtulduk.